Mezarımı derinde kazın, dar olsun yar yar dar olsun yar yar dar olsun. Altı lale üstü de sümbül bağ olsun yar yar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle çok yeni bir konsept, konseptle karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, YouTube kanalımda iki senedir içerik üretiyorum. Ve şu anda da e, yeni bir dizi çekeceğiz inşallah. Mülteci Köyler adında bir dizi çekiyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlarımla birlikte. E,
İsmim Vali.
İsmim İbadullah.
arkadaşlarım Afganlı. Ondan sonra senin ismin?
Evet.
Benim adım Hasan, memleketim Suriye. Arkadaşlar bu mülteci köylerin dizi hem bizim için hem sizin için çekiyoruz. Bize abone ile like'ı unutmayın ve çevrenizdeki de bu videoyu paylaşın ve dizi paylaşın. Biz de bize destek çıkın lütfen.
Evet arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Her çarşamba günü akşam saat sekizde yeni bölüm için çayınızı çorbanızı hazırlayın ve bekleyin. Görüşmek üzere. İlk bölümü başlasın.
Kendim ettim, kendim oldum, gül gibi sararıp soldum. Eyvah, eyvah, ey. Karadır bu baktım kara, gözüm kar etmiyor yâre. Karadır bu baktım kara, gözüm kar etmiyor yâre.
Öyle Veli, sen ne zaman vereceğiz lan?
Ne olan mesela Hasan? Zaten karnımızı zor doyuruyoruz. Evi nasıl besliyoruz?
Vallahi Veli doğru söylüyorsun ya. Şurada üç kuruş paraya çalışıyoruz. O da karnımızı doyurmaya anca yetiyor. Vallahi doğru diyorum ya.
Oğlum oğlum böyle düğün de düşüne düşüne evlenemeyiz.
Sen de haklısın.
Ulan Muharrem vallahi yorduk lan. Bir çay demle de içelim ya.
Vallahi ulan Hasan doğru diyorum. Bir çay demleyeyim de bir keyif yapalım ya.
Yalan mı sözüme de cevap ver Elif'im. Ah canım ne olur Elif'im. Yalan mı sözüme de cevap ver Elif. Yalan mı sözüme de cevap ver Elif. Yalan mı sözüme de cevap ver Elif. Yalan mı sözüme de yalan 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 gel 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 açalı Elif Elif'im. Gel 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 açalı Elif Elif.
Hadi lan. Gelin gelin, çay hazır. Hadi çayı demledim.
Şu işi bırak da bir çayımızı içelim hadi. Yeter lan Abdullah vallahi ya. Şu elindekini bırak da bir çayımızı içelim. Hadi gidelim.
Hadi hadi hadi.
Oh, Bismillah.
Hadi gelin bak. Hadi.
Eline sağlık lan Muharrem. Tam yerinde yaptın, keyfimiz yerinde gelir.
Afiyet bal şeker olsun be.
Ah.
Gel gel yanaş gel.
Ah.
Ne keyfsi lan?
Ah.
Ne ke keyfi diyorsun da ailesiz nasıl keyif oluyor ki?
Ne yapacak bir şey yok daha Hasan'ım.
Haydi. Şu çayımızı dök de içelim.
Ah. Götürün, götürün.
Ah.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Oo, tavşan kanı.
Yorulduk be.
Ne kadar kaldı işimiz?
Çok.
Daha iş yapamadık değil mi?
Patron gelse kızar vallahi bize.
Yapacak bir şey yok ama hızlı bir şekilde çalışmamız lazım Muharrem abi.
Ah. Vallahi çalışacağız be.
Buyurun, buyurun.
Hadi hadi yanaş yanaş.
Buyurun, buyurun çayını. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Canan var mı Muharrem?
Var var, olmaz mı? Böyle çayımızı bir yudumla.
Allah bir zıkkımı bırakamadınız ya.
Vallahi bırakamadık ya.
İşte bu zıkkımsız yaşayamıyoruz Muharrem abiyle ikimiz.
Size köyden köyün gofretini de getirdim.
Oo, ne kadar iyi yapmışsın.
Vallahi.
Adam işi biliyor ya.
Getir bakalım, acıktı vallahi.
Vallahi. Allah'ım ağzımız tatlansın değil mi?
Muharrem lan. Acıktı lan.
Patronun emek de getirmiyor.
Patron geç. Patron kendine Müslüman ya. Kendine Müslüman. B M W ile gezer gezer. Vallahi. Biz de burada eşekle katırla uğraşırız işte. Ya. Alın malını işte.
İşçi oldun, başka ne beklersin ki sen?
Vallahi.
Buyurun gel, buyurun.
Oh, çay da tadı da çok güzel ya.
Hasan bir arada içene.
Bayağı da içinde.
Ah.
Buyurun. Bırakın şunu ya.
Zıkkım gibi içiyorsunuz.
Şey, şey, şeker atanı sormadım. Şeker atan var mı gençler?
Yok yok yok.
Ee, vereyim şeker.
Tamam, bu da hadi.
Vallahi.
Hadi çayımızı içelim biraz önce.
Ver lan şunu.
Akşam olmadan işimize bakalım, şu işi bitirelim gayrı. Yoksa patron geldiği zaman bize kızar.
Bir Vallahi patron var ya.
Zaten Müslüman falan değil patron.
Vallahi Müslüman olsa böyle olmaz.
Yorul.
Ne birbirine yapışık lan öyle o?
Köy gofreti, köy.
Kaliteli olunca birbirine yapışıyor değil mi?
Tabii. Kaymağı kalpleri.
Hadi bana arabama, çıkalım yollara, uzak olsa da gel hadi arabama. Yolları sor bana, gel hadi bana arabama, çıkalım yollara, uzak olsa da gel hadi arabama. Yolları sor bana, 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 bana. Yolları sor bana.
Ben sizi çalışmaya mı getirdim lan? Oturmaya mı getirdim? Kalkın lan buradan!
Otur. Otur otur. Otur Veli otur. Sakin ol kardeşim ya.
Sakin olamam. Ne diyor o adam?
Amına koyun böyle işimde, şeyimde ya. Akın ya, amına koyun böyle işi ya.
İşçilikte bu kadar olmaz ki.
Bırak abi işte gidelim.
Koyup gidelim ya, böyle iş mi olur ya?
Böyle iş mi olur?
Gel hadi takıl bana bin arabama. Çıkalım yollara, uzak olsa da gel hadi bin arabama. Yolları sor bana. Gel hadi takıl bana bin arabama. Çıkalım yollara, uzak olsa da gel hadi bin arabama. Yolları sor bana, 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 bana. Yolları sor bana.
Öyle İbo, bu Veli ile Hasan nerede kaldı ya? Sabahtan beri bekliyoruz.
Allah vallahi iyi alıştı yanmaya ya.
Oo arkadaşlar. Bakıyor siz buradasınız.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nerede kaldınız lan?
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Namaz kıldık, biraz geç kaldık.
Neyse oturun ben, gelin dostlar oturalım.
Gelin gelin.
Siz şuraya çökün yere bir yere ya gari.
Bismillah geçmiştir. Tamam, burası bize.
Oturun ne?
He.
He, nasılsınız?
Ee, nasıl olalım ya?
Öyle arkadaşlar. Dün işimiz bitirmedik diye adam ekmek paramız vermedi. Bizim gari köyde işimiz kalmadı. En iyisi şu tür, şu köyü terk edip en iyisi şehre inmek.
Vallahi doğru dedin lan Hasan. Biraz önce pırtımızı mırtımızı toparlayalım, şehre inelim.
Haydi gidelim ya. Bıktık ya.
Vallahi doğru dediniz kardeşler. Hadi bir an önce zaman kaybetmeyelim de. Koyalım gidelim. Burada iş yok, güç yok. Pılımızı pırtımızı toplayalım gidelim hadi.
Hadi bismillah diyelim.
E, şehirde çalışalım ya.
Hadi gençler ya
Hadi.
Hadi.
vallahi.
Bismillah.
Karadır bu bahtım kara, gözüm kar etmiyor yare. Kendim ettim, kendim oldum, gül gibi sararıp soldum. Eyvah, eyvah, ey. Karadır bu bahtım kara, gözüm kar etmiyor yare. Karadır bu bahtım kara, gözüm kar etmiyor yare.